Bilime dair her şey. Science.
Dünyaya çok benzer bir gezegen bulundu. NASA'nın gezegen avcısı Kepler tarafından tespit edilen ve Kepler yirmi iki b adı verilen gezegen bizden altı yüz ışık yılı ötede ve dünyanın yaklaşık iki buçuk kat büyüklüğünde. Gezegenin ortalama ısısının yirmi iki derece olduğu tahmin ediliyor ve atmosferi aynı dünyanınkine benziyor. Bilim insanları henüz kayalıklardan oluşan Kepler yirmi iki b'nin gaz ya da likite mi sahip olduğunu bilmiyor. Kepler yirmi iki b'yi bir uzay teleskobuyla izleyen araştırmacılar gezegeni önünden geçen yıldızlar sayesinde fark etti.
Kepler has been staring for the past couple of years at one particular area of sky containing over a hundred thousand stars, and it's been looking for very slight dips in the star's brightness as something goes across in front of the star.
Kepler son birkaç yıldır gözlenen yüz bin yıldızdan biri gibiydi. Pek nadir gözlenen ışık oyunları vardı ki biz bu duruma transit sistem adını veriyoruz. Ve şimdi üç keredir başarıyla tespit edildi ki NASA bilim insanlarının da düşündüğü gibi bu gezegen gerçekten dünyayla karşılaştırılacak kadar iyi özelliklere sahip ve ışık alıyor.
It's called the transit method. Now, if it does that three times in succession, then the NASA scientists think that is good enough to conclude that what's causing the dip in light is a planet.
Karanlık gezegen olarak da adlandırılan Kepler yeni bir yaşam alanı olabilir mi? Kim bilir, ancak oraya insanoğlunun ulaşması için bile yirmi iki milyon yıllık bir uzay yolculuğu gerekiyor. Uzay araştırmaları bir sürprize daha gebe. Astrofizikçiler şu ana kadar gözlenen en büyük iki kara deliği tespit etti. Güneş sistemimizden on kat daha büyük olan kara delikler, içlerine milyarlarca güneşi sığdırabilecek kadar geniş. Yeni keşfedilen bu koca canavarlardan bir tanesi yirmi bir milyon güneşle eşit bir kütleye sahip ve Koma takım yıldızından üç yüz otuz altı milyon ışık yılı mesafede yer alıyor.